Bu kadar yoğun ilgi görmek tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten çok çalışıyoruz. Emeklerimizin karşılığını
Sevgi ve saygı.
Star'ın reyting rekortmeni dizisi Yalı Çapkını'nda Seyran karakteriyle yıldızı parlayan ve kariyerinde birbirinden başarılı projeye imza atan Afra Saraçoğlu'nun keşfedilme hikayesi, annesinin Özcan Deniz'e mesaj atmasıyla başladı. Ünlü müzisyen ve oyuncu Özcan Deniz, bir gün başlayacakları film projesi için Nurgül Yeşilçay ile fotoğrafını paylaşıyor. Fotoğrafa başladık biz notu düşen Deniz'e, Saraçoğlu'nun annesi sosyal medya üzerinden mesaj atıyor. İkinci Şans 2016 adlı filmde Yeşilçay'ın kızını oynaması için renkli gözlü bir kız arayışında olan Deniz'e gelen bu mesaj ise Saraçoğlu'nun hayatını değiştiriyor. Böyle bir arayışta olduklarını bilmeden mesaj atan annesine diziden dönüş yapılıyor ve Saraçoğlu oyunculuğa adım atıyor. Annesinin mesaj atması ve Deniz'in dönüş yapmasını büyük bir şans olarak nitelendiren Yıldız, film için deneme çekimlerine katıldıktan sonra Deniz ve Yeşilçay ile aynı filmde başrolleri paylaştı. Oynadığı ilk rolle dikkatleri üzerine çeken oyuncu, daha sonra Kötü Çocuk, Fazilet Hanım ve Kızları, İyi Oyun ve Aşk Bu Mu gibi yapımlarda rol aldı. Başarılı oyuncu, Star ekranlarında yayınlanan Yalı Çapkını dizisindeki Seyran rolü ile izleyiciyle buluşmaya devam ediyor. Hikayesinde Gülseren Budayıcıoğlu'nun imzası bulunan ve başrollerinde Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekindor gibi isimlerin yer aldığı dizi, her cuma reytinglerde birinci sıraya yerleşiyor. Yalı Çapkını yıldızı Afra Saraçoğlu tüm dünyada 11 milyon kişi arasında 1664. Olarak hem kariyer rekorunu kırdı hem de Türk oyuncularda zirvede yer aldı. Türk oyuncular sıralamasında birinci sırada yer alan Hande Erçel sırasını Afra Saraçoğlu'na kaptırdı. Yalı Çapkını dizisiyle kariyer basamaklarında üst kata çıkan Afra Saraçoğlu Hande Erçel'i sıralamasını ikiye düşürdü.